Bu Çanakkale'de bulunmamızın nedeni bununla ilgili bilgi vermek için. Yani ilk canım sonra görüşürüz.
Biliyorsunuz. Bugün ve yarın burada olacak. Burada bütün e, herkesin, vatandaşların sorularını cevaplayacak. Çanakkale'de e, bin iki yüz elli konut yapılması planlanıyor ve dokuz bin arsa olacak. Çanakkale merkezde üç bin beş yüz, diğer ilçelerle beraber toplamda dokuz bin arsa satışa sunulacak. Burada da e, şeylerle ilgili, konutlarla ilgili, konutlarla ilgili bütün e, soruların cevabı olacak.
Yapıyorum. Buyurun, sorunuz varsa cevap vereceğim.
E, ayrıca V R gözlüklerle de e, TOKİ'mizin yaptığı inşaatın kalitesini böyle V R gözlüklerle test etmiş olacağız.
Arsa iki belgesi kagir olarak görünüyorsa sorun yok. Ama eğer eğer tapu kadastronun sisteminde yani mesken ya da konut olarak geçiyorsa iptal ederiz başvurunuzu. Başvuru ücretinizi geri iade ederiz. Diyelim ki şehir merkezinde herhangi bir dairede kardeşler arasında, eşler arasında değil bak, kardeşler arasında hisseli ise bütün kardeşler bize başvuru yapabilir.
V R e, gözlükler var. Sanal olarak projeyi de gezebilme imkanına sahip.
Burada vatandaşlarımızı bilgilendirmek için neyin bilgilendirmesi? İlk evin, ilk arsanın ve ilk iş yerinle ilgili vatandaşlarımızın kafasında oluşan ya da cevabını bekledikleri sorulara ben burada cevap vermek için bulunuyorum. Genellikle konutlarla ilgili sorular geliyor. Çanakkale'de merkezde üç yüz yetmiş adet konut yapacağız. Organize sanayi bölgesinde yapılacak bu. Şu an için başvurular otuz bir Ekim itibariyle bitti. Arsa ve iş yerleri için dört Kasım'a kadar E-Devlet üzerinden, yedi Kasım'a kadar da banka üzerinden başvurular devam edecek. Konutlarla ilgili olarak e, eşler arasında konut yoksa ikisinin de birisi başvuru yapabilir ya da eşin bir tanesi arsaya, biri de eve başvurabilir. Her ikisi de çıkması halinde ikisinden birini, yani ya arsayı ya evi tercih etmeleri gerekiyor. Konutlarda e, on sekiz yaşın altında çocuk çalışıyor ise anne babanın üzerine on altı bin T L'yi geçmeyecek şekilde hesaplanır. Yani başvuru için on altı bin T L'yi geçmeyecek, üzerine konut olmayacak. Evde on altı, on sekiz yaşını doldurmuş kaç birey var ise tamamı başvuru yapma hakkına sahip idi. Ancak bu da otuz bir Ekim itibariyle bitti.
Dolayısıyla bu şartlara haiz kişileri biz büyük ihtimalle Şubat'ın biri ile üçü arası bu bölgede kuralarını çekeceğiz. Kurada hak sahipliği kurası, yani konut belirleme kurası değil, hak sahipliği belirleme kurası çekilecek. Hak sahipliği kurasından sonra da kurada hak sahibi olamayan kişiler zaten ya I B A N'larına ya da bankanın ilgili merkez şubesine ya da A T M'sine giderek T C kimliklerine girmeleri halinde başvuru bedellerini alacaklar.
E, Cumhuriyet tarihimizin en büyük sosyal konut projesinde Çanakkale'mizde toplam bin iki yüz elli konut e, satışa sunulacak. E, bin iki yüz elli hak sahibi olacak. Ayrıyetten e, Çanakkale merkezde üç bin beş yüz, toplamda dokuz bin arsa satışı olacak. E, bunlardan da e, Çanakkale merkezde Çanakkale Sanayisi'ni biliyorsunuz O S B'nin karşısındaki bir alanda planlanıyor. Bununla ilgili e, çalışmalar devam ediyor şu an.
Ben şu an e, oturma odasındayım. Şu an banyoya doğru gidiyorum.
Nasıl kapılar, şeyler, malzeme?
Malzeme, işçilik çok güzel. Mutfak, mutfak çok güzel.
Banyoya gidin.
Ankastreler hepsi hazır vaziyette. Dolaplarıyla beraber. Ev içi çok güzel. Oturulacak şekilde. üç artı birler de güzel, iki artı birler de güzel. Yani yapılacak en güzel konut bu olsa gerek.